Şanlıurfa'ya da gitti arkadaşlarımızın bazıları, bir grup milletvekili arkadaşımız da oraya gitti.
Bazı temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya gelmesi planlanan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun programı netleşti. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun 9 Aralık'ta Şanlıurfa'ya geleceği belirtildi.
Fiyatları çok yüksek, çiftçi bundan büyük şikayet ediyor. Çiftçilerin destekleme alımlarına sulama birlikleri ve elektrik şirketleri el koyuyor. Sözde devlet teşvik veriyor.
Genel Başkan Kılıçdaroğlu geleceği heyette Şanlıurfa'da sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, muhtarlar ve vatandaşlarla görüşmeler yapıp bazı toplantılara katılacağı öğrenildi.
Tohum alıyoruz dolarla. İlaç alıyoruz dolarla. Sürekli zam. Niye? Efendim dolar yükseldi. Biz de fiyatı yükseltmek zorundayız. Ama diyor ki çiftçi, benim sattığımda Türk lirasıyla onda da alıcı bulamıyorum. Zarar ediyorum diyor.